Merhaba arkadaşlar. Şu cümleleri çok sık duyarız değil mi hepimiz? Mesela ne deriz? Hep böyle birilerini buluyorum. Hep mi karşıma aynı insanlar çıkar? Bugün bu cümleleri kullanmamıza sebep olan etkenlerden bahsetmek istiyorum. İlki mizacımızla ilgili olacak. Ne diyorduk? Mizacımızda, yani bizi biz yapan ve doğuştan gelen çekirdeğimizde hem olumlu hem de olumsuz potansiyellerimiz mevcuttur. Çevremizde bu potansiyelleri, olumlular ya da olumsuzları ortaya çıkarmamızda etkilidir. Mesela yetersiz olmakla ilgili düşüncelerimizin olduğunu varsayalım ve bu durumu şöyle açıklayabiliriz. Zaten hali hazırda çekirdeğimizin içinde bu düşünceler mevcut. Çevremizin bize tutumu, söyledikleri sözlerle bu olumsuz düşünceler vücut bulmuş oluyor. Özellikle çocukluk dönemi etkili oluyor. Bunun sebebi ise deneyimlediğimiz her şeyi o an ilk defa deneyimliyor olmamız. Yani daha önce tecrübemizin olmadığı bir alandan vurgun yememiz diyebiliriz. İlk defa karşılaştığımız bir duruma ve bu durumla ilgili algıladıklarımıza, düşüncelerimize çok hızlı bir şekilde inanırız ve bir şema oluştururuz. Yetersiz olmakla ilgili düşüncelerimiz çok gerçekçi gelir bize ve eğer çevreden sürekli olarak yetersizlikle ilgili düşüncemizi destekleyen tavırlar ve sözler fark edersek de bu düşüncemiz şemamız haline gelir. Yetersizim algısı artık daha gerçekçidir. Hatta kendimizle ilgili düşüncelerimizi bir uzvumuzmuş gibi tahayyül etmeye başlarız. Sanki yetersiz olmak benim bir özelliğim, ayrılmayan bir parçam gibi olur. Böyle olduğunda çevremde beni yetersiz hissettirmeyen, tam tersine yeterli olduğumu vurgulayan insanlara güvenmem. Çünkü bana göre bu kişi ya da bu kişiler yalan söylüyordur. Çünkü ben yetersizlik düşünceme öyle bir sarılmışımdır ki, öyle benden görmüşümdür ki birinin bunun tersini iddia etmesi anormal gelir bana. Normal olansa benim yetersiz olduğumu vurgulayan, bunu tavırlarıyla ve sözleriyle hissettiren insanlar olacaktır. Ve ben bu insanlara daha çok güveneceğimdir. Peki ben neden güvenmediğim bir insanın yanında bulunayım ki? Tabii ki bana kendimi yetersiz hissettiren ama güvendiğim insanları hayatıma almaya başlayacağım. Ben neden hep böyle insanları çekiyorum kendime sorumuzun bir cevabı bu olabilir. İkinci ana etkense şu olabilir. Çocukluktaki algılarımız, olaylardan çıkarımlarımız, farkındalığımız artmadığı müddetçe yetişkinlik zamanlarımızda da devam eder. Yani ben birinin kurduğu bir cümleden çocukken A çıkarımını yapıyorsam, mesela çocukken biri bir cümle kullanmış olsun, benim de o cümleden çıkarımım A ne kadar yetersiz bir insanım, gördün mü bak o da böyle düşünüyormuş olsun. Eğer ben yaş alırken bu düşüncemin tam tersine deneyimler yaşamama izin vermezsem Ve bilişsel anlamda da bir farkındalık kazanmazsam yetişkin olduğumda da cümlelerin içinden kendimin yetersiz olduğunu gösteren ifadeleri cımbızlayabilirim. Bu çocukken belki anne, baba, kardeş olarak karşıma çıkar. Yetişkin olduğumda da eş, çocuk ya da iş arkadaşı olarak karşıma çıkar. Yani kısacası şunu demek istiyorum aslında. Bir insan muhatabının sözlerinden, tavırlarından görmeyi beklediği her şeyi görebilir. Bu durum bizim muhatabımızın sözlerini ve tavırlarını yorumlayışımızdan kaynaklanır. Neyi duymak istiyorsak onu duyarız, neyi görmek istiyorsak da onu görürüz. Üçüncü olarak çevremizde hep aynı tip insanların oluyor olması bize şunu da gösterebilir. Aslında biz çevremizi duruşumuzla, düşüncelerimizle, sözlerimizle şekillendiriyoruzdur. Mesela sınırlarının ihlal edilmesine ses çıkarmayan bir insan düşünelim. Doğal olarak da çevresindeki insanlar bu kişiyle ilgili bir kanıya varacaklardır. Mesela ne diyebilirler? Ya ben bu işimi ona yaptırabilirim diyebilirler. Emrivaki şekilde davranabilirler. Hatta sözleriyle ve tavırlarıyla bu kişiye karşı fiziki veya psikolojik şiddet de uygulayabilirler. Çünkü bilirler ki karşı taraf ne yaparlarsa yapsınlar hep sineye çekecektir. Problem etmeyecektir. Fakat sınırlarının ihlal edilmesi konusunda çok hassas biri olduğunu düşünelim şimdi. Yine çevresindeki insanlar bu kişinin hassasiyetlerine göre hareket etmeye başlayacaklardır. Çünkü bu kişinin sınırlarını ihlal ettiklerinde kendilerinin karşılaşacakları tavırlardan ve sözlerden emindirler. Yani diyebiliriz ki biz de duruşumuzla çevremizi şekillendiririz. Bu konuyu toparlayacak olsak eğer şunları söyleyebiliriz. Hep böyle tip insanlar mı beni buluyor derken şunları bir düşünelim. Değiştirmem gereken kendi duruşum mu? Değiştirmem gereken şemalarım mı var? Yoksa insanların kullandığı cümleleri ya da davranışları yanlış yorumluyor olabilir miyim? Şimdilik Allah'a emanet olun.